Vesveselerin, evhamların, kuruntuların ve yoğun şehvetin bir sebebi de göz eğitimidir. Şeytan namaz kılan bir insana hadi git zina et demez. Neden? Çünkü yani biri sana hadi gel kardeş bara gidelim dese, lan oğlum bir defol diyeceğini şeytan biliyor. Ve ona göre kurguları hazırlıyor. Bunun altyapısını oluşturuyor. Neyle? İşte gözle, elle ve kulakla. Ve şuur altı muktesebatımızdakileri hadi silelim deyince de maalesef ne olmuyor? Silinmiyor. Mesela bak şöyle bir vaka var. Birçokları yaşıyordur diye düşünüyorum. Mesela bir gün, şimdi bir kız düşünelim, bir de erkek düşünelim. Bunlar karşı komşular, yani apartmanları birbirine bakıyor. Yolun karşısı. Çocuk bir gün markete gidiyor. Markete giderken tam o esnada karşıdaki kızı durakta görüyor. Durakta gördüğü andan itibaren gözünü ne yapıyor? Ufak bir mail ediyor. Mail ettikten sonra tam o esnada kız da mail etti ve göz göze geldiler. Halbuki çocuk evden çıkarken neden çıkmıştı? Markete gitmek için çıkmıştı. Ama o anda artık şeytan daha önce kurguladığı o şehvet ateşini çocuğun içine yerleştirdi. Bu sefer çocuk ne yapıyor? Eve gidiyor. Sürekli karşı binaya bakıyor. Ertesi gün karşı binaya bakıyor. Her durağın oradan geçerken acaba kız orada olacak mı diye bakarken bir gün yine denk geliyorlar. Bu sefer ikinci bakışmalarında ilk baktıklarını hatırladıkları için ne yapıyorlar? İnce bir tebessüm ediyorlar. Bu tebessümün ardından artık aynı mahalledeler, birbirlerini vesile kılıyorlar. Birbirlerinin telefonlarını alıyorlar. Halbuki bunlar ilk aşamada ikisi de abdestli, namazlı ve hayalılardı. Ve ilk baktıklarında pişman da olmuşlardı. Ama şeytan bu pişmanlıklarını bastırdı ve bakmalarına devam ettirdi. Telefonla beraber ne başlıyor bu sefer? Mesajlaşmalar başlıyor. Mesajlaşırken bir yandan pişmanlıklar hissedilirken şeytan baskın geliyor. Lümme-i şeytaniyeden konuşuyor. Bunlar görüşmeye devam ediyorlar. Yani aslında ne oluyordu? Haya perdeleri ufak ufak yırtılıyordu. İlk nasıl başladı? Bir bakışmayla başladı. Telefonla mesajlaşmalar devam etti. Daha sonra da bir yerde buluşmaya başladılar. İlk buluştuklarında üçüncü kişiyi istemişlerdi. Neden? İslam'a uygundu. Ama 1, 2, 3 derken artık baş başa kalabilecek ve göz göze bakabilecek bir hale geldiler. Bunlar namaz kılıyorlardı, oruç tutuyorlardı ve samimi Müslümanlardı. Ama işin şu kısmı vardı ki ilk baktıklarında birbirlerine utançlarından yerin dibine girecek olan kız ve erkek bakmanın haya perdesi de yırtıldığı için rahat rahat birbirlerine bakabilecek bir hale geldiler. Doğru mudur? Tam böyle yaşanıyor değil mi? Daha sonra birbirleriyle baş başa kalamayan çiftler mesajlaşma yoluyla beraber sahilde yürüyebilecek bir hale geldiler. Beraber yürürken dahi birbirlerine bakmaya utanan çiftler belli bir zaman sonra artık elleri yolda yürürken sürtüşmeye başladı ve bu sürtüşmenin neticesinde el ele tutuşmaya başladılar. Tam burada muhabbet damarı var. Buradaki muhabbet damarı ne oldu? El ele tutuşunca birbirlerinin muhabbet damarlarından dolayı haya perdeleri çat Yırtıldı. Bu haya perdelerinin yırtılmasıyla artık bakışmalar normalleşti, konuşmalar normalleşti, mesajlaşmalar normalleşti, elle tutuşmalar normalleşti. Artık yaşayan ama farkında olmadan namaz dahi kılan, zina eden iki çift haline geldiler. Neden? Çünkü bu adımlar onları nereye yaklaştıracaktı? İşin neticesinde çok sıkıntılı bir yere yaklaştıracaktı. Kız bir gün ne yaptı? Bir telefon açtı. Annesiyle kavga etmişti. Çocuğa ağladı, sızlandı. Çocuk davet etti. Gel dedi, dertleşelim biraz. Daha sonra dertleşmeye başladılar. Muhabbet ettiler, sohbet ettiler. Kızın ağlamaları kesildi. Çocuk artık o haya perdeleri yırtıldığı için kızın üzerinden elini koydu ve işin sonu çok affedersiniz, çok özür diliyorum, yatakla sonlandı. Peki bunlar hem namaz kılıyorlardı hem takvalılardı değil mi? Ama şeytan müthiş bir plan kurgulamıştı bunlar için. Ve lümme-i şeytaniyeleri nefisleriyle beraber öyle bir tahşidat yaptı ki, öyle baskın geldi ki, neden? Çünkü günlük bakımlarını aksatıyorlardı. Bunun neticesinde ne oldu? İş çok sıkıntılı bir yerde bitti. Şimdi işin başına bakalım. Çok masumane bir çift birbirine bakmıştı değil mi? Senin bir bakmak dediğin, bir dokunmak dediğin, bir ellemek dediğin, bir beraber yürümek dediğin, aynı masada bir oturmak dediğin, bir koklamak dediğin nedir ki diyorsun ya, işte bak işin neticesi nereye bitiyor. Çünkü her günahta küfre giden bir yol var diyor Bediüzzaman. Ve devamında diyor ki hazar et, dikkatle bas, batmaktan kork, bir lokma, bir kelime, bir tane, bir lema, bir öpmekte batma. Dünyayı yutan latifelerini, o manevi organlarını onda batırma. Çünkü çok küçük şeyler var. Kanser hücresi de çok küçük. Ama metastas yapınca vücuda dağılıyor. Çok büyüklüğe bir cihette yutar. Bir bakmak dediğin bütün ruhunu yuttu ve sen bedenini bir yatakta sattın.